Samsun Eski Tütün Fabrikası, ülkemizde büyük çaplı tütün üretiminin gerçekleştirildiği öncü yapılardan birisi olup, Samsun kenti içinde dönemin en önemli üretim tesisi konumundadır. Tütün, Samsun'un özellikle on sekizinci yüzyılda hem Anadolu hem de uluslararası arenada önemli bir ticari merkez olmasını sağlamıştır. on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru ülkemizde tütün üretim merkezlerinden biri haline gelen Samsun'da birçok konsolosluk ticaret işletmeleri, banka ve sigorta şirketleri gibi çok sayıda Batı üslubunda kurum yapılarının oluşturulduğu bilinmektedir. Yapı bin sekiz yüz seksen yedi yılında yapılmış ancak mimarı hakkında bilgi bulunmamaktadır. Büyük ölçekte üretimin gerçekleştirildiği tesiste altı yüz kişilik bir iş gücünün bulunması, yapının o dönem Samsun'un da nedenli bir önem arz ettiği anlaşılmaktadır. Samsun İlkadım Merkez İlçesi, on dokuz Mayıs Bulvarı üzerinde yer alan tütün fabrikası yirmi üç bin metrekarelik bir alan üzerine konumlandırılmıştır. on dokuzuncu yüzyıl sonunda Osmanlı İmparatorluğu ile anlaşma sağlayan Fransız reji şirketi İstanbul, İzmir ve Samsun'da merkezi bir mimari anlayışla sigara fabrikaları inşa ettirmiştir. Bu nedenle Fransız yapı tarzının benimsendiği tütün fabrikası, üretim alanı, depolar, idari alanlar ve diğer birimlerden oluşan kontekst bir yapıdan oluşmaktadır.